Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Luden'le çiçeği burnunda yeni eşyamızla bir Diana oynayacağız. Önce maske sonra Luden, belki devamında Nashor şeklinde de devam edebiliriz. Olay şu, yenilmezimizi yükleyeceğiz. Ondan sonrasında maskemizi de yüklemiş olacağız. Ve ultiyi bam diye patlatacağız. Luden'in de güzel o ekstra hasar bonusuyla falan filan güzel eğlenceli şovlar yapmak var kafamızda. Şu an elmas bir bilmem kaç LP'deyiz. Her türlü vurmaya okeyim ben o hasarı yemeye. Güzel eğlenceli bir oyun olur umarım. Özellikle chat çok ısrar etti. Şu an canlı yayındayız. Chat'in de size selamı var.
Rakip
Dediler ki bir video girişi yap, bence güzel olur falan gibisinden. Bakalım göreceğiz. Camille burada, geri kaçıyorum. Direkt kaçıyorum. Bir de totem bırakacağım. Akali'ye karşı alabileceğiniz şampiyonlardan bir tanesi olarak özellikle Diana'yı tavsiye edebilirim.
tehlike.
Tamam, hayattayız. Biraz ucu ucuna ama yine hayattayız.
Rakip katledildi.
Çok güzel. Lee Sin de desteğiyle tık diye indirdik adamı.
Takımından biri
Gidelim beraber şurayı. Öldüm. Ay ulti açtı, ulti açtı, kaç ondan. Aman diyeyim ha. Önce maske dedik değil mi? Önce maskeyi kasalım. Oraya desteğe gidebilirim ama Akali de gidiyor. Dikkat etmeleri iyi olur. Ultimi şimdi açtım. Direkt gidiyorum oraya. Akali'nin ultisi yok.
Rakip seriye bağladı.
Gireceğim. Ay. Canlara bir bak ya.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Seriye bağladı.
Tamam, bunu aldım.
Katlettin. Buraya kadar.
Bunu zorlamıyorum. Işın sıkıntı. Çok güzel. Bunu da devam.
Üst kule saldırı altında.
Yok yok yok. Deneme deneme deneme. Denedi mi onu? Kapı açarsa hasar yemeyecek çünkü. Tamam. Belki biri beni kurtarır burada.
Kurtaramadı. Kurtaramadı. O kefaret çok güzel be. Oy. Yalnız iki takım da baya manyak oyunlar yapıyor ha. Harbi manyak oyunlar dönüyor şu an. Güzel oyunlar dönüyor yani. Çok manyak eğlendim. İlk ejderimiz daha koridor itmiş durumda. 2400'e 3800 altın farkına bak Akali ile. Tabi şimdi fark şey yapıyor. Farm yapıyor ama. Gideceğim oraya.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Tamam, ölmem diye düşünüyorum buna.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel. Kamil hayatta mı?
Rakibi katletti.
Kamil hayatta. Kamil'e dikkat şu an.
Takımından biri katledildi.
Şurayı da itmek istiyorum. Çok ciddi bir para durumu var çünkü burada. Tamam, bu adam bende. Öldü öldü. Hop yat aşağı bayır aşağı koçum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Geri dönüyorum şimdi. Müthiş. Ne güzel oldu ya. Vallahi çok keyiflendim ha. Manyak keyfe geldim. 2900'e 5500 gibi ciddi bir para farkı var şu anda. Oo.
Orta kule saldırı altında.
Çok güzel. Bir tane daha skor çıkarttık oradan. Dağ ejderi şu an çok temiz. Bayağı Oha. O da devam belki. Ultim yok ya. Ultim olsaydı var ya. Ultim olsaydı çok güzel vurmuştuk ona. Bu arada devam edebilirim. Kamil ne yapıyor abi? Kamil çok arsız ha. Şurada Lucian geliyor arkadan peşliyor. Lucian'a yapışacağım ben. Gel bakayım buraya.
Rakip katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Aa, öldüm. Yak. Brahma mı öldüm? Yok ya. Tüh. Üst üste bir 4 tane skor vermeci oldu. Ejderi çalabilsek çok iyiydi ya. Bayağı iyiydi. Graves üst koridor oynanıyor mu bilmiyorum. Bu adam kanoslamış kasmış. Gera'nın tek yaptığı bir çivili almak ve hayatına son vermiş Graves'in. Az önce base atmıştı. Ne ara geri geldi anlamadım ha.
Uzayacağım. Aa, W basmıştım. Uf. Camille ya. Camille bayağı iyi oynuyor bu arada. Aha. Aa, çocuğu zıplatsa lan. Zhonya'yı da kastık. Şimdi şapka gideceğim. Şapka gideceğim. Oo. Olaya bak ya. Ne oluyor kardeşim burada? Güzel. Tutamadım. Tutabilseydim. Aslında adama bir daha E atıp gitsem daha iyiydi.
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Kuleye vuracağım artık burada ya. Çok güzel. Bunu kesmek istiyorum ya. Öldü. Çok güzel oldu. Allah, Zhonya'ya girdim. Yok da manam yok. Manam olsa alamet.
Kule saldırı altında.
Nerede lan?
Takımından biri katledildi.
Graves alamet yerine Gromp. Peki. Alev ejderi geldi arkadaşlar. Şu an iki tane de aşırı büyük sopam var. Camille'den aldığım shutdown'dan dolayı ciddi param var ama. Oğlum hareket etmedi ki çar. Yemin ederim hareket etmedi. Şu canlara bak ya.
Biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Graves oyalayın yarıyor modunu açtı ama. Ejder yapıyor adamlar şu an. Aldılar bile. Uf.
Kule yıkıldı.
Graves oyalayın yarmıyor modu açmış. Kuleye vurmadı, base attı. Peki. Geldim oraya. Belki o ölür. Biz de buna basalım. Yak, basamadık. Şu an baron maron bir şey yapsak yeridir yani. Herkesin canı bitik. Herkes base attı.
Tehlike.
Gelen yok ki. Vallahi gelen yok, giden yok ya. Çok yanlış. Onun uğradın o neydi? <laughs> Hakkıyla öldürdü adam. Harbi helal olsun. Peki şapkayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi burada ebedi küre güzel gidecek bir item. Graves yine yakalandı. Yetişebilirim belki ona. Keselim ya. Güzel.
Bir rakibi katlettin.
Ultisini ikimiz yemeseydik.
Ağladı. Biri katledildi.
Çok güzel abi. Ama burada ne oluyor?
Bağladın.
Yine istemediğimiz şeyler görüyoruz orada.
Katledildi.
Camille bana atlayabilir. Uzadım şuradan. Ebedi küreyi bitirdik ya. Bir base ve ebedi küre bitti. Çok iyi oldu bu. Son itemimiz zaten hiçlik değneği olacak arkadaşlar. Burada yapacak daha da bir şey yok yani. Max build. Hasarım da çok iyi. En çok para bende zaten. 15k para kasmışız. Benden sonra en çok 12k ile Lucian geliyor. Cidden çok güçlüyüm şu an. Adamların da full fokusunu ben yiyeceğim bu yüzden dolayı. Akali ulti falan atıyor aşağıda. Yakalarsam Lucian kesmek güzel olabilir. Öldü öldü. Güzel. Çok güzel oldu. Şu an müthiş bir ejder vakti. Müthiş ejder vakti. Bu falan da olur. Abi şunu almalıyız. Graves'in gelmesi lazım buraya. Vallahi artık eksik savaşmak, eksik oynamak istemiyorum şu oyunu. Orada ne oluyor? Zhonya bile basamadım. Zhonya bile basamadım bak. Vayne şimdi geldi. Graves gelmedi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Manyak büyük hata. Yani oyunda bu kadar şey kazanmışken, avantaj kazanmışken ona vur la Braum. Aa! Aa, Graves'in flash'a bak. Ağzım açık izliyorum. Ağzım açık izliyorum. Diyecek yapacak hiçbir şey yok oraya.
Rakip takım ejderi katletti.
Ama Diana harbi bu build'de çok güzel oluyor ha.
Bunları kim boostluyor? Hiçbir fikrim yok. Vallahi en küçük fikrim varsa bir şey bilmiyorum ha. Kompumuz çok kötü ya. Vallahi kompumuz çok kötü. Adamlar da hiç bulunmuyor zaten. 1 kill 2 asist. Graves. Adamların Garen avantajı manyak iyi. Harbiden çok iyi yani. Graves yine yok, yine yok. Savaş neredeyse tam tersinde abi adam. Ne oluyor baba orada? TP'ye gel, TP'ye gel. Adam bir TP attı ya, direkt savaş olsun istiyor. Kardeşim zaten 30 yılda bir savaşa geliyorum. Bari savaşın ya. Gir bakalım oraya da gör ebenin nikahını. Rakan'ı da öldürttü yanında. Baron vereceğiz. Ben oraya girmem. Ne olur burayı iteriz. Kule mule açarız. Oraya girilmez abi. Aldılar zaten baronu. Ben şuraya vururum biraz. Uzarım buradan da. Ulti atacak bana muhtemelen. Aynen. Yapacağım bir şey yok abi. Vallahi yapacağım bir şey yok. 30 saniyeye doğacağım. 30 saniye tutabilirler mi acaba? Bilmiyorum. Bizim takımda Vayne late game. Son savaş gerçekleşiyor muhtemelen şu an bu arada arkadaşlar. Oyun bitiyor. Evet. Bitti abi oyun. Graves beni işaretliyor. 1 kill 2 asistli adam 16 kill 6 asistli oyuncuyu işaretliyor. Tamam kankam, sıkıntı yok. Ama bayağı kendi açımdan bayağı güzel oyundu. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ace aldık zaten. Zorluklarla dolu bir oyun oldu benim için. Eksi 13'ten 97'ye girdi. SVPS neymiş bunun iki? Ligi Elmas 2. Sen nasıl, sen %70 win rate sen nasıl aldın? Merak ettim lan %70 Graves'le. O 1-8-2 gidiyor adam, trolleyeceği oyun bize denk gelmiş ha. Yok gerçi bize denk gelmemiş. Böyle oyunları var. 1-14, 2-7-7, 3, 3-1-8 zafer. 1-5-3, 1 kill 3 asistle falan kaybetmiş. Bize denk gelmemiş. Adam böyle oyuncuymuş. Güzel oyundu. Yani chat'in isteği üzerine açtığımız video güzel de bir video oldu aynı zamanda. Oyundaki en çok kill, en çok şampiyon hasarı, en çok kırılan totem ve triple kill'le de şu hasarı görüyorsunuz zaten, farkımızı ortaya koymuş bir oyuncu olarak sonlandırıyoruz videoyu. Oyundaki bu arada ilginç bir istatistik, 26 kill'in 25'inde bizim parmağımız var. %95 skor katkısı. Bayağı iyiymiş lan, ben bunu fark etmemiştim. Şov yapmışız harbiden bu maç. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.